Merhaba. Bugün yine gurbetçinin bir derdiyle karşınızdayız. Hem de önemli bir dert. Bilindiği gibi e, dövizli askerlik kapsamında e, askerlik yapacak erkeklere, gurbetçi erkeklerimize e, dövizli askerlik bedeli bin euroya yirmi yedi Ocak iki bin on altı tarihindeki e, kanun değişikliğiyle verildi. Ama bu sefer çok büyük bir mağduriyete sebebiyet verildi. bin euro güzel ama mağduriyet çok kötü oldu. Nasıl mı? Şöyle, bin dokuz yüz yetmiş sekizliler iki bin on altı yılının otuz bir Aralık gününe kadar başvuru yapmak zorundalardı. Başvuru yapmazlarsa onların daha önceki uygulamada düşündükleri gibi bin euroyu otuz sekiz yaşından sonra da öderim, bu şekilde, e, yararlanırım diye düşündüler. Çünkü daha önceki uygulamalarda altı bin, on bin, e, euro olduğu dönemlerde otuz sekiz yaşına kadar dört taksit, otuz sekiz yaşından sonra taksit imkanı yok ama dövizli askerlikten faydalanıyorduk ve bir defada on bin veya altı bin euroyu ödüyorduk. Ama bu sefer kimsenin bu kanun değişikliğinden haberi yoktu. bin euroyu otuz sekiz yaşına kadar ödediniz, ödediniz. Ödemediniz, artık otuz dokuzdan sonra dövizli askerlik kapsamına girme diye bir şey yok. Ne yapacak? Türkiye'ye gidip statüsüne göre normal erse on iki ay, yedek subay vesaire şeklinde mecburi silah altına alınacak ve askerlik yapmak zorunda kalıyorlar. İşte ilk mağdurlar bin dokuz yüz yetmiş sekizliler oldu. Çünkü kanun Ocak ayında çıktı. on bir ayları vardı yararlanmak için ve hiçbir bilgilendirme olmadığı için bu insanlar mağdur oldu. Konsolosluklara gittiklerinde şok oldular. Ocak ayında gittiler iki bin on yedinin ve dediler ki hayır, yararlanamazsınız bin eurodan, siz Türkiye'ye gidip askerlik yapmanız gerekir. İşte bu mağduriyeti önlemek gerekiyor. Ya da bu konuda, e, sesini çıkartması gerekiyor gurbetçilerin. E, S T K'ların harekete geçmesi gerekiyor. Hükümetin bu konuda bir mağduriyetin olduğu. Çünkü buradaki insanlar, e, evi, barkı, iş hayatı, her şeyi burada kurulu. Yani bin eurodan faydalanamadı diye bu insanın tekrar, e, Türkiye'ye gidip askerlik yapması bütün hayatını alt üst edecektir. E, fakat şöyle bir şey daha getirildi. Kanun değişikliğiyle o tarihten önce, yani yirmi altı Ocak iki bin on altı tarihinden önce, isterse altmış beş doğumlu olsun, dövizli askerlik kapsamından çıkarılmış veya faydalanmamış veya taksitlerinin bir kısmını yatırmış sonrasını yatırmamış kişilerden yararlanma hakkı daha verdiler. Onlar için iki yıl E, bir süre e, tanındı. iki bin on yedinin aralığına, yani bu yılın Aralık ayının sonuna kadar hak tanındı. E, yetmiş sekizler için on bir ay bir süre var. Ama daha önce daha büyük yaştakilerin, daha önce hiç kullanmayan bu hakları onlar için iki yıl verildi. Halbuki Türk devleti bir hukuk devleti anayasanın ikinci maddesine göre. onuncu maddesine göre e, aynı eşit statüde kişilerin eşit şekilde muamele görmesi gerekiyor. Eşitlik ilkesi var. Ve altmış ikinci madde ne diyor? Yurt dışındaki Türklerin çalışma hayatlarını, aileleri, eğitim durumu, sosyal güvenlik haklarını korumakla görevli Türk devleti. Böyle bir düzenleme maalesef e, eksik ve mağduriyete sebebiyet verdi. Bu nedenle e, gurbetçi erkeklerimiz yetmiş sekizde büyük ihtimalle gelecek sene yetmiş dokuzlarda da böyle mağduriyetler çıkacaktır. Mutlaka e, seslerini duyurmaları gerekiyor. Cumhurbaşkanlığına, Başbakanlığa, Türkiye Büyük Millet Meclisi Dilekçe Komisyonu'na dilekçe yazılabilir. Ama benim önerim e, mutlaka Asal e, Genel Müdürlüğü'ne, Asker Alma Genel Müdürlüğü'ne e, bir dilekçe yazılması, red gelirse de dava açılması şeklindedir. E, Askeri Yüksek İdare Mahkemesi'ne açacağımız bu davalar e, yüzde elli kazanma şansımız olabilir. Kazanamazsak bile en azından hükümetin e, ve yetkililerin buna dikkat çekmemiz açısından önemli olacağını düşünüyorum. E, şayet böyle bir mağduriyet yaşayanlar varsa bize ulaşabilirler, e, bilgi alabilirler ve gerekiyorsa davalarını takip edebiliriz. İyi günler.